Merhaba, bugün KOBİERP programımızda E-Dönüşüm entegrasyonu ile bir istisna faturası olan ihracat faturası keseceğiz. Öncelikle işlemlerden fatura ve satış faturası ekranına giriş yapıyorum ve bul butonu ile daha önce oluşturmuş olduğum faturalarımı ekranıma getiriyorum. Faturamın detaylarına giriş yapıyorum. Önceki videolarımızda ihracat faturasının KOBİERP programında nasıl işleneceği ile ilgili detaylı bilgiyi vermiştik. Burada ihracat faturası tikinin kontrolünü ve ihracat detaylarının kontrolünü yapıyorum. Bunların girilmiş olduğunu görüp kaydet butonuna tıklıyorum. Daha sonra E-Dönüşüm modülüme geçerek bir istisna faturası olan ihracat faturasını E-Arşiv olarak keselim. E-Dönüşüm modülüme geçtiğim zaman menüden gönderilen faturalarıma tıklıyorum. Bul butonu ile oluşturduğum faturaları ekranıma getirebilirim. Oluşturmuş olduğum faturam karşımda. Seçiyorum ve göster butonu ile faturamızı inceleyelim. Öncelikle istisna sebebimizi seçmemiz gerekiyor. İhracat sebebini seçeceğim. on bire bir A mal ihracatı. Seç butonuna tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kesmiş olduğum ihracat faturasını burada kontrolünü sağlayabilirim. Senaryosu ihracat, fatura tipi istisna. Bir e-arşiv faturası. Fatura izleyiciyi kapatarak fatura gönder butonuna tıklıyorum ve bir istisna faturası olan ihracat faturamı e-arşiv olarak kesmiş oluyorum.